Öyle yalnız, öyle birbirinden habersiz bir aşk ki. Boşuna korkuyorsun. Kendilerinden başka kimseye zararı yok onların. Birbirlerini birbirlerinden habersiz olarak seviyor onlar. Senin yasak dediğini bırak yaşamayı. Konuşmuyorlar bile. Kendi kalplerinden kaçıyorlar. Birbirlerinden kaçmışlar çok mu? İnsanın kendi kalbinden kaçması ne demek? Kaçan bilir. İçindeki ses her kalp atışında onu fısıldarken onu susmak ne demek? Susan bilir. Boşuna korkuyorsunuz anne. Dokunmayacaklar. Konuşmayacaklar. Birbirlerinden haberleri bile olmadan aynı acıya yanacaklar. Birbirlerini küle çevirdiklerinden haberdar bile olmayacaklar. Aşk. Ben diyecektim ki eğer bana bir şey olursa Sinan sana emanet diyecektim. Bizi birbirimize kavuşturduğun için son nefesimde bile sana teşekkür etmek istedim.
Yo, ben de aynısını söyleyecektim. Orada bana bir şey olursa sen de kardeşime iyi bak diyecektim.
Konuşmamız lazım, gerçekten önemli. Girsin.
Ne var?
Kahve isteyen? Efendim?
Sen de konuştuğumu sakın Hazan'a çaktırma. Hazan bilmesin, tamam mı?
Hayırdır?
Senin olduğun yerde hayır mı olur?
Ben sizi dinliyorum hadi. Sabırla.
Ben de seni bekliyorum. Sabırla değil ama. İşini gücünü bırak, hemen yalının oradaki kafeye gel. Acil.
Ne oluyoruz ya?
Ne oluyoruz ya? Bir zahmet ayağıma kadar gel de öğren ne oluyoruz. Konuşmamız gereken çok mühim meseleler var. Sinan Efendi, bekliyorum.
Sinan, konuşmamız lazım.
Benim işim var, çıkmam lazım.
Bir şey itiraf etmem lazım.
Ruh hastası oldum falansa hiç zahmet etmene gerek yok.
Ya ben niye uğraşıyorum ki ya? Unut gitsin. Yasemin de ne yapıyorsa yapsın.
Şş, bir dakika, bir dakika. Yasemin ne alaka, ne saçmalıyorsun sen?
Bunu itiraf ediyorsam sırf o gerizekalı beni kullanmasın diye ediyorum, tamam mı?
Ya sen Yasemin'le ne iş çeviriyorsun söylesene bir.
Ben... Sinan, ben içeriye gizli kamera koymuştum. O da Yasemin'in eline geçti. İçinde de kesin onu ilgilendiren bir şey var.
Ne zaman koydun sen o kamerayı?
Hatırlamıyorum, bayağı oldu.
Ya hatırla. Hatırla. Buraya depoya mallar geldikten önce miydi sonra mıydı?
Bilmiyorum, yani bilmiyorum.
Nil, bilmen lazım. Söyle, çok önemli benim için.
Galiba tam o gündü.
E zaten Hazım Egemen ne düşünürse ailesi için düşünür değil mi? Kendi çocukları yetmez, bastırır parayı yeni bir tane çocuk daha alır değil mi?
Sinan.
Hadi cebine uzat baba eline. Bak kahretsin. Hadi baba aç şu telefonu hadi.
Sinan ne oluyor?
Aa baba. Hoş geldin. Bir sorun mu var baba?
Baba. Baba ben hazırım, çıkalım istersen.
Babam bana gelmişti galiba.
Yok yok kesinlikle bana geldi. Baba çıkalım, geç kalmayalım. Programımız var bizim.
Abla bak sen konuşmuyorsun ama artık başkaları konuşuyor. Annem artık çıldırmak üzere, zapt edemiyorum. Hazım'a ne oldu hiç bilmiyorum. Ama annemi sıkıştırdığını biliyorum.
Oo baba. Hoş geldin. Bir sorun mu var baba?
Görüyorsun değil mi marifetini? Kardeşi kardeşe, babayı oğula düşman edeceksin. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kalbin yağızı, ellerin Sinan'a bırakacak.
Ya ortaya abuk subuk.
Sanırım tuvalete düştü.
İşine bak.
Bakıyorum. Pardon.
Tuvalete düştü galiba esprileri başlayınca bir bakayım dedim.
Burada da mı rahat yok ya? Hem sana ne oluyor yani?
Sakin olsana artık.
Artık.
Tuhaf davranıyorsun. Sen niye bu kadar gerginsin?
Beni geren sensin.
Niye ben geriyormuşum seni?
Benden bu kadar çıkıyorum ben.
Hiçbir yere çıkamazsın.
Anlamadım.
Farah gelecek, toplantı yapacağız.
Bana ne Farah'tan ya? Farah geliyor diye ben niye gidemiyorum?
Senin Farah'la ilgili bir problemin mi var?
Ne? Ne problemim olacak senin sevgilinle?
İyi. O zaman toplantıya kalıyorsun değil mi? Duyuyorsun beni.
Ben senin ortağınım ve toplantıya...
Sen benim ortağımsın, evet. Ama ben de senin patronunum. Ve sana gidemezsin diyorum. Gitmene izin vermiyorum. Ha ama benimle ya da kız arkadaşımla ilgili bizim bilmediğimiz kişisel bir problemin yoksa.
Selam. Numuneleri kaptım geldim. İşte yeni ambalaj adaylarımız.
Süper. Hadi toplantıya gidelim.
Hazan da mı geliyor?
Niye gelmesin?
Niye gelsin? Hazan'ın alanı ne?
Güzel soru.
Sen modeldin değil mi Hazan?
Aslında ben gerçek bir model bile değilim.
Ne mezunuydun? Merakımdan soruyorum sadece.
Besyo.
O neydi ya Yağız?
Beden eğitimi.
Hazan bizim ortağımız ve bu sorular şu an...
Aslında sevgilin on ikiden vurdu. Tam zamanında. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya. Kendisi alındı, öylesine söyledim.
Hazan.
İdolsün kız.
Nereye gidiyorsun? Ne yaptın sanıyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Çek elini.
Sen iyi misin?
İyiyim ya da değilim, sana ne? Niye peşimden geliyorsun?
Sen bence içeride ne yaptığın farkında değilsin.
Umrumda bile değil. Toplantı falan umrumda değil, anladın mı? Hatta biliyor musun? Şu an istifa ediyorum. O sahte modellikten de, saçma sapan ortaklıktan da istifa ediyorum.
İyi iyi, git oyuncaklarınla oyna o zaman.
Ne?
Sen bunu çocuk oyuncağı mı sanıyorsun? Hazan, gerçekten istifa etmek istiyorsan çağırırsın avukatını, ben sözleşmeyi feshetmek istiyorum dersin. Değil mi? Böyle olur istifa.
İyi. Kendime iyi bir avukat bulurum o zaman.
Ya bir gelir misin? Bir konuşalım.
Dokunma bana.
Niye böyle yapıyorsun? Niye o aylarca harcadığın emeği şu an bir kenara atıyorsun? Nerede o benim tanıdığım Hazan? Biz üçümüz herkesin ortasında rezil olmadık mı? En çok sen sahip çıkmadın mı bu işe? Ne oldu şimdi? Nereye gitti o Hazan? Benim tanıdığım o savaşçı kız nereye gitti?
Savaşçı değilim. Yenildim. Ben senin tanıdığın Hazan değilim. Senin tanıdığın o güçlü, savaşçı kız değilim ben.
Tanımıyorsun beni. Hiç tanımıyorsun.
Ve patron yine içeri giremedi.
Bu kolay değil. Hiç kolay değil.
Açık ol Hazan. Ne istiyorsan açık açık söyleyebilirsin.
Sinan çok özür dilerim. Üzgünüm. Gerçekten çok utanıyorum.
Ya iyi de bunda utanacak bir şey yok ki. Ben senin ne istediğini biliyorum.
Bilmiyorsun Sinan. Ben böyle olduğu için gerçekten çok üzgünüm.
Hazan tamam. Ben sorunun gerçekten ne olduğunu biliyorum. Böyle devam etmesini istemediğinin farkındayım yani.
Gerçekten farkında mısın? Tamam mıyız? Yani aynı noktada mıyız?
Ee, bana biraz zaman tanı olur mu? Ben kendimi hazır hissetmiyorum bunu.
Zaman falan yok Sinan. Yani bu zamanla geçecek bir şey değil. Bak, bilmediğim ve söyleyemeyeceğim şeyler var. Sinan ben çok kötüyüm ve gerçekten çok utanıyorum. O yüzden bu zamanla geçebilecek bir şey.
Hazan, Hazan tamam. Tamam. Üstüme gelme tamam mı? Bana biraz saygı duyuyorsan benim üstüme gelme. Zamana bırakalım olur mu? Lütfen.
Peki. Yani bu benim için hiçbir şey değiştirmeyecek ama eğer senin için böylesi iyiyse